Koronavirüs salgını dünyanın dört bir tarafında korkutucu boyutlarda yayılmaya devam ediyor. Çin bu beladan kurtuldu. Avrupa'nın dört bir tarafı şu anda bu belayla uğraşıyor. Türkiye'de de salgın hızla artıyor. Ölen kişilerin sayısı hızla artıyor. Virüse yakalananların sayısı hızla artıyor. Çevrenizde illa duyuyorsunuzdur bu virüse yakalanan kişiler. Daha bugün bir arkadaşımla görüştük. Arkadaşımın annesinin koronavirüse yakalandığını öğrendim. Çalıştığı yerden kapmış muhtemelen. Berna Laçin de işte böylesine bir ortamda bir tweet attı. Çekinmedi. İsterlerse beni linç etsinler dedi ve doğru bildiğini haykırdı. Bakın neler söyledi. İsteyen linçlesin. Benim tiyatrodan kıymetli çok az şey vardır. Benim için tiyatrodan kıymetli çok az şey vardır. Her riski alırım ve aldım da tiyatro için. Ama bu durum farklı. Bu bir toplum sağlığı. Bu bir görünmez ölümcül silahla savaş. Böyle bir ortamda tiyatro güvenli değil, üzgünüm ama gerçek. Berna Laçin son derece hakkı. Tiyatro güvenli değil. Ama böylesi bir durumda alışveriş merkezleri de güvenli değil. AVM'ler de güvenli değil. Sadece sinemalar veya tiyatro salonları değil. Alışveriş merkezleri, kafeteryalar, restoranlar da güvenli değil. İnsanlara baktığınız zaman akın akın alışveriş merkezlerine gitmeye devam ediyorlar. AVM'ler kapalıydı aylarca, açıldı. Açıldıktan sonra önünde kuyruk oluşturdular. O görüntüleri de gördük. Böylesi bir ortamda camilere de gidilmemesi gerekiyor. Kişi ibadetini evinde yapabilir. Camiye gitmesi gibi bir zorunluluğu yok. Koronavirüs salgınının yavaşlaması için kalabalık ortamlardan uzak durmamız gerekiyor. Alışveriş merkezleri, AVM'ler, marketler, restoranlar, kafeler, toplumun fazla bir şekilde yaygın olduğu yerler ama bakıyoruz ne yapıyorlar? Düğün yapıyorlar, konvoy yapıyorlar, gelin almaya gidiyorlar. Bu görüntüleri de görüyoruz. Ne yazık ki. Veya birçok kalabalık ortamlarda. Restoranlar kapalı. Adam paket alıp gidecek. Paket alıp gitmiyor. Restoranın veya büfenin önünde çömelmiş. Almış olduğu yiyeceği, döneri, hamburgeri orada yiyor. Sosyal mesafe kuralına da hiçbir şekilde uymuyorlar. Bu salgını bir şekilde artık insanların ciddiye alması gerekiyor. Ama yetkililerin de bu konuda önlem alması gerekir. Nasıl önlem alacaklar? Uyaracaklar vatandaşları her fırsatta. Örnek olacaklar. Miting yapmayacaklar, açılış yapmayacaklar. Açık ve net bu görüntüleri de gördük. Açılışlar gördük, mitingler gördük.
Sadece Türkiye için değil, dünyanın dört bir tarafında bazı ülkelerde bu salgını gerçekten ciddiye almıyorlar. Salgını ciddiye alıp üzerine anında giden ülke hangisiydi? Çin'di. Ve bugün geldiğimiz süreç içerisinde Çin bu beladan tamamıyla kurtulmuş durumda. Niye? Çünkü adamlar tam kapanma yaptılar. Karantina ortamına geçtiler ve virüsün yayılmasını önlediler. Kurtulan ülke konumundalar. Şu anda hayat normale dönmüş durumda. İstedikleri gibi sinemaya gidiyorlar, gece kulübüne gidiyorlar, alışveriş merkezine gidiyorlar, ibadetlerini edebiliyorlar. Hiçbir sıkıntı yok. Çin'de görüntüleri görüyorsunuzdur haberlerde. Ya bu bela orada başlamamış mıydı? Ha demek ki diğer ülkeler Çin gibi davranmadı o zaman. Ne yazık ki. Halkta da bir sorumluluk bilinci olmayınca bu şekilde yayılıyor. Gerekirse gitmeyeceksiniz arkadaşlarınızla. Ev toplantılarında işte hadi gün yapalım, kısır yapalım, çay yapalım, hadi çay koydum akşam bize gel gibi şeyler yapmayacaksınız. Mevlüt okutuyorlar, 35-40 kişi aynı evde toplanıyor. Daha sonra bir bakıyorsunuz birçoğu pozitif çıkmış. Acı ama gerçek bu. Bir kişi pozitif çıktığı zaman bir bakıyorsunuz, test yapıyorsunuz, o ailede 5 kişi varsa 5 kişiye bulaştırmış oluyor. O 5 kişi görüştüğü diğer 5 kişilere bulaştırıyor. Ve böyle böyle yayılıyor. Bakın rakamları bile, gerçek vaka sayılarını bile İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun çabaları sayesinde öğrenebildi Türkiye. Aylarca açıkladıkları rakamlarla günlerdir açıkladıkları rakamlar arasındaki farkı görüyorsunuz değil mi? Bu rakamlar belki de zamanında bu şekilde açıklanmış olsaydı herkes şunu düşünecekti: bu salgın ciddi, ben önlemimi alayım. Ama şimdi bakıyoruz sağlık çalışanları feryat ediyor. Sağlık çalışanları arasında hayatını kaybedenler olmadı mı? Oldu. Çünkü korona ile mücadelede canla başla çalışan onlardı. Berna Laçin'in tweet'i doğrudur ama eksik yanları vardır. Sadece tiyatrolar güvensiz değildir, AVM'ler de güvensizdir. Alışveriş merkezleri, marketler, kafeler, restoranlar, kalabalık ortamların olduğu her yer güvensizdir. Sadece tiyatrolar değil. Yeniden normale geçilmiş olabilir Haziran ayında ama geldiğimiz süreç ortada.